Dur, dur ve beni dinle. Karşına çıktığıma göre izlemen gerekiyor. Burger King vaktiyle Whopper Sacrifice adlı bir kampanya yaptı. Çok güzel bir teklif, çok basit bir kurgu. Herkese bedava hamburger. Yapman gerekense Facebook'tan 10 arkadaşını sonsuza kadar silmek. Ne oldu dersiniz? 10 gün sürdü ömrü. İlgi görmediğinden değil, ilgi patlamasından. 10 günde 220 bin kişi arkadaşlıktan çıkarılıverdi. Yani şöyle tercüme edilebilir. Arkadaşlarımız için değerimiz anca bir hamburger kadar. Üstelik bir hamburger bile etmiyoruz. Sadece onda birine denk geliyoruz. Ve böylesi bir dünyada arkadaşlık, dostluk, yarenlik, yoldaşlık kavramlarına bakıyoruz. Haddini Aşan Yaşam Rehberi tüm podcast platformlarında yayında.